Evet arkadaşlar, ben Mithatcan. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Daha demin Age of History oynuyordum. Çok sinirlendim. Hani Türkiye'nin yarısını falan aldılar. Çok sinirlendim. Çıktım oyundan ondan dolayı. Aa, dur. Ondan dolayı çıktım oyundan, sinirlendim. Şimdi işte dedim ki ben niye video çekmiyorum dedim. Bayağıdır çekmiyorum dedim video. Sonra video çekmeyeceğim dedim. Video çekmeye başladım. Neyse ben yine çok boş yaptım ya. Dur. Allah, bunlara bir evrim mi ne gelmiş, böyle uçuyorlar uçuyorlar kaçıyorlar bir şeyler yapıyorlar. Anlayamadım evrimlerini. Evrimlerini alacak mıyım? Hayır, asla almayacağım. Tek amacım P S L'de iskeletlerin evrimini almak. Çok başlayalım hızlı bir şekilde. Geldi burayı karşımıza şöyle. Hani sövmemem için bir neden bulamıyorum mesela bu adamı. Yani bu adamı çok fazla sövmemek için bir neden bulamıyorum nedense. Bak bak bak, attığı kartlara bak, ahlaksız şerefsizin. Bunu yenince bak bak. Hayır, Allah kahretmesin. Allah Allah belan. Allah senin internet kere belanı. Ya internet. Yenildik ki. Lose bu maç. Lose lose. Şey yapmayayım. Ya. Çıldıracağım ya. Hani ilk maçımda böyle saçma sapan bir şey olması acayip ayarıma gitti. Bu muhafızların evrimi nasıl bir şey lan? Neyse beni ilgilendir. Elektro ejderi niye artış gelmiş lan? Ya neyse hadi şunları tokatlayalım geçelim bir güzel. Kupamız gelsin artık yani. Şerefsiz şerefsiz adamlar gelmese alacağız. Ya bir görüyorum başka. Çok girdi bir görüyorum başka bir şey. Allah'ım çıldıracağım vallahi billahi çıldıracağım ya. Tamam inşallah evrim yoktur şeyin, gerçi yokmuş gördük. Hadi bakalım.
Oradan geriden güzel bir atak çıkar mı? Çıktı oğlum lan. Çıktı lan. Çıktı lan. Çok güzel bir atak çıktı hem de de. Adam savundu işte. Bari mini Pekka onları hallet ya. Ya mini Pekka'nın eli havada kaldı. Vuracaktı böyle, eli havada, havada kaldı. E neyse hadi bakalım. Ya. Letal. Ya yanlış yerden bastım, Allah benim belamı vermesin ya. Oraya vursa kaç yazar, vurmasa kaç yazar. Savun ama. Evet be, aldık kuleyi, güzel. Çok, çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Ya çıldıracağım. Dur dur dur. Biz bir şey diyeyim mi? Bu adamı yeneriz ya. Bu adamı yendikten sonra emoji atacağım bu arada. Neden emoji atacağım? Çünkü canım istiyor. Hatta ik, ikinci taşı aldık. Sen şuna, şu işe bak ya. Allah senin şansının belası. Ya bak bak bak, şerefsizin oynadığı kartlara bak hani. Gel de şimdi buna emoji atma mesela. Anlatabiliyor muyum? Valkür çok iyi çekti. Ama mesela o, o sol ülkeye diyordum. O kadar Age of History oynadım ki. Mesela ben oraya tomruk atsam gidecek orası. Ee, yani niye kasıyorum boşuna? Ne oldu? Gerizekalı. Şöyle böğümüzü de atalım. Six, seven. Neyse şöyle hemen emojimizi basalım. Petrol mi alsak ya? Oo direkt bak Petrol alırsak direkt domuzcukların şeyi geliyor, evrimi geliyor. Bakayım Petrol kaç yok. Çokmuş ya. Ben bu arada bayağıdır oyuna girmiyorum. Direkt Clash Royale'e girmiyorum hani. Sadece video ile ilgili değil.
Bayağıdır öyle girmiyordum. Şimdi aklıma geldi, atayım dedim. Allah'ım inşallah tomruk durdur. Her işi Allah'a bırakmamak lazımmış. Mini Pekka oraya bir tane vur. Çok iyi be. Mini Pekka son nefesini veriyor ama bir şekilde vuruyor ya. Adam adamdır be, baba pir olur benim için. Kraliyet hayatı da vurmuş oraya. Sen ne diyorsun? Şu an çok avantajlıyız. Hani eğer rakibin böyle cadısı madısı yoksa bu el kesin bizi de hatta maçı bıraktı. Bir maçı bıraktı evet. Yoksa çoktan savunma olma bir şey yapardı yani. Neyse maçı bırakmasının hatırına şöyle bir ona üç taş çekelim. E, emojimizi basalım. Pardon yanlış. Bilerek bastım neyse. Kurgu yapmamış oldum. Hemen. Tamam. Adama bir iki atak yaptım, oyundan çıktı zaten. Bomba kulesine geldi ve şimdi arkadaşlar hedef dört bin dokuz yüz kupa, dört bin dokuz yüz kupa oluruz diye düşünüyorum. Dur bekle, yanlış yanlış yerdeyim, Allah kahretmesin ya. Neyse öyle gelin. Hadi bekliyorum bekliyorum. Ya cadısı var, cadısı var. Hayır, hayır ya. Cadısı var bir de. Çok gıcık oldum bu herife. Tık. Hayır pan ya beni Pekka'ya vurma. Cehennem ejderinden de nefret ediyorum bu arada. Bu oynayandan. Ya gerizekalı kule vursana artık şu cehennem ejderini. Ya sen ne ara cadının evrimini açtın da atıyorsun bana ya. Çıldıracağım ya. Köpek ya. Köpek bildiğin köpek yani. Ne olur kule koyalım şu cehennem ejderini biraz şey yapsın.
Allah'ım yani cadı oynayanlardan da bıktım. Oyna, yani her gün böyle karşıma geliyorlar, oyun zevkimin içine ediyorlar gidiyorlar, ediyorlar gidiyorlar. Allah onlar kuleye vuruyor sadece, ben ne iskeletler atıyorum. Çok çok anti ya, çok anti, gerçekten çok anti. Kartları bana, benim kartlarıma gerçekten çok anti. Yani senin o yaptığın emoji, ben sana çatır çutur yediririm, bekle. Sen şu atabiye ilk önce, ondan sonra laflar kısmına bakarız. Dur. Hadi. Ya sen de geri zekalı gibi iki saattir oradan öldüremedin mi cidden yavru ejder? Yenildik abi. Yok hani gerçekten adamlar Clash Royale'in bana verdiği adama bak ya. Evet, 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 evet. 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 Hadi. Osuruk değişik değişik sesler çıkartıyorum. Yani ya Mini Pekka sen ne yapıyorsun orada? Allah'ım ay. Çıldıracağım, bir de six seven atıyor. Ağla kudur köpek. Köpeksin sen köpek. Uf. Adam da bendeki kartları ne kadar anti kart var hepsini almış gelmiş. Vallahi billahi çıldıracağım. Kafamı yerlere vuracağım ya. bir, iki, üç. Tahmin de olmuyor. Çıldıracağım. Değişik değişik sesler çıkarmaya başladım. Tahminler olmuyor artık eskisi kadar. Eskisi kadar değil. Ben hep böyleydim. Ben hep mi aldım?
Neyse dur hadi. Hadi prens. Ya. <laughs> Çıldırıyor mu? Oh, en azından şey vurmadı. Mini Pekka'ya vurmadı. Mini Pekka koş aslanım. Mini Pekka aldı kuleye be. Helal be aslanım be. Mini Pekka koçum benim be. Aslanım sen iki tane üç tane vursan yeter kuleye. Adam ya iki bin üç bıraktı kulenin canını. Şöyle bir tane tomruk basalım. Yavru ejder. İskeletlere basarsak <laughs> geri zekalı adam. Sen ya onu tahmin ederek mi yaptı ben anlayamadım bu arada. Onu tahmin ederek mi yaptı? Adamdan tahmin yiyorum ya. Çıldıracağım. Orada da o korumaları bıraktım ya. Attım bir şey inşallah tutar. Diyeceğim bu herifte şey yok ki ya. Çoğul kart yok ki. Sıkıntı. Ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Valkür atalım. Alamadı kuleyi güzel, alamadı alamadı alamadı. Oo, buradan çok iyi atak doğdu. Çok iyi atağa kalktık. Çok iyi atağa kalktık. Çok iyi atağa kalktık. Çok iyi atağa kalktık. Ama atak bir anda öyle çöp olmamalı, olmamalıydı yani. Of. Hadi. Hayır, Allah kahretmesin, verme o kuleyi. Hadi bir şekilde bir şeyler yapın diyeceğim. Çoğu kart yok demiştim ben adamın. Hadi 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 hadi. Ha. Sonunda. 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 Six seven. Kral benim oğlum, kral benim. Benim kral. Bıraksa üç taş çekmişim ben zaten adama. Şu Joker kart yani.
Yeni geldi dediği neydi? He, öfke öfke geldi. Öfke oynar mıyım bilmiyorum ya. Öfke oynamam ya. Oynamam öfke. Şöyle kartlarımıza bakalım. Depremi yükseltelim. Kaç seviye oluyor deprem? yedi seviye oldu. Mega Knight oynasak mı? Şöyle bir tane de tam böyle şerefsiz destesi kurasım var ama. Gerek yok. Hadi bakalım. Uf. Bir de Pekka geliyor ya. Gerçekten ağlıyormuşum gibi ses çıktı bu arada. Çok iyi savunduk. Çok, Mini Pekka'yı çok iyi savunduk da adam, ben Mini Pekka'yı orada savunurken adam hayvan gibi iksir biriktirdi orada. Her şey benim, her şey yani. Bu maçı da alamayacağım büyük bir ihtimalle bu arada. Yani her ne kadar ben önde gitsem de bu maçı da alamayacağım büyük bir ihtimalle. Bak çünkü adamın cadısı var. Ya ben ne zaman bu kupaya çıkıyorum o zaman benim karşıma cadı cadı bak bir de toprak tutuyor. Tam çıldırmalık, tam çıldırmalık, tam çıldırmalık ya. Bir de tokmak atıyor ya. Sanki bir, bir şey başarmış gibi bir de tokmak atıyor ya. A- ayar oluyorum ben. İyice ayar oluyorum. Ya boş konuşma ya. Boş konuşma artık ya. Ya abi boş konuşma artık da. Oyunumuzu oynayalım değil mi? Hala da tokmak emojisi atıyor. Pekka. Sana yasaklıyorum Pekka oynamayı, tamam mı? Hayvan herif seni. Senin beynin anca Pekka atmaya yetsin zaten. Bak. Bak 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 attığı emojilere bak. Senin beynin anca Pekka oynamaya yetiyor. Gelmiş burada bana emoji atıyor. Gel de vurma ağzına. Al bak. Al. Al al. Şerefsiz, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü lan? Gördün mü? Gördün mü? Ben kafir, Allah'ın kafiri. Allah'ın kafiri. Bravo mu? Bravo mu? Sus lan. Sus ya. Bir de bravo diyor. Bir de bravo diyor.
Adamla böyle dalga geçerler, anladın mı aslanım? Öyle yamuk yapmayacaksın. Bö. Ne oldu lan? Adama böyle laflarını yedirdiler. Konuşma. Evet, sinirlendik biraz. Zaten şeyden sinirliyim. Age of History'den dolayı sinirliyim. Aa, bu arada bu silahşörü her zaman doksan dokuz seviyeydi, şimdi atladı. Silahşörün evrimi mi varmış lan? Oha oğlum, o nasıl bir evrim? Kanka. Ben keşke yemeseymişim, içmemiş, içmeseymişim, sıçmasaymışım, silahşörün evrimine kaçsaymışım oğlum, bu ne? Çok garip bir devrik bir cümle ol- oldu bu arada. Neyse. Ben başlayalım. Çok, er, çok geç bastım, çok geç bastım, çok geç bastım. Allah kahretmesin ya. Uf. O çok vuracak kuleye, çok vuracak. Cadıyı Valkür'le savun savunduk da. Oho, gitti kule verdik abi, kule verdik ya. Ya ben niye her seferinde kupa atlayınca bu oluyor, ben anlamıyorum. Yok, gerçekten anlamıyorum yani. Kule sen de sıkmayı düşünüyor musun artık adama? Hissediyorum, hissediyorum, hissediyorum. Bam. Ama sen onlara odaklanacağına gitsene kuleye ya. Gerçi oyunun olayı bu. Neyse. Hadi artık. Hadi. Git ve çıldıracağım. Yok vallahi. Bugün zaten ayrı gerginim Age of şeyden dolayı. Neydi oyun, oyunun ismini unuttum. Allah beynim. Allah beyin vermiş bana, bir bana vermemiş herhalde. Bari bir kule alabileyim. Şeref kulesi. Şeref kulesini de alamayacağım ben bu gidişle.
Yeter be. Yeter. Allah senin bin belanı versin, tamam mı adam? Tamam mı? Allah senin bin belanı versin. Ben hani ben mi çok kötü oynuyorum acaba diye bazen düşünüyorum ya. Acaba ben mi çok kötü oynuyorum ya da Clash Royale mi bana şerefsizlik yapıyor? Ben mi fazla gerginim? Ben mi fazla kötüyüm? Anlayamıyorum yani. Gerçekten anlayamıyorum. Bari bir tane şey alak lan. Vallahi billahi çıldıracağım ya. Neyse bu da son maç olsun o zaman. Zaten bugün enerjim biraz düşüktü. Size zaten video içinde fark etmişsinizdir. Bayağı sinirliydim. Sinirliydim değil, sinirliyim hala. Hala sinirliyim. Mesela bu herif niye Pekka oynuyor? Sen neden Pekka oynuyorsun? Sana pek, sana da Pekka oynamayı yasaklıyorum sen. Ben buna da emoji basıp geçeceğim bu arada. Hayır. Ya yanlış yere bastım. Allah benim belamı vermesin ya. Valkyrie yanlış yere basmıştım. Yine de Valkyrie iş yaptım ama orada. Neyse. Ya hayır, ben niye sağ kuleye oynuyorum? Beynimin, beynimin temel elektro büyücü atacak. Başka bir şey atacağını hiç düşünmüyorum. Güzel. Maç bizde. Güzel var bu maç bizde ya. Şükür bu maç bizde. Hmm, hmm, hmm. Bandit mandit var adamda. Aa, çıldıracağım. Az kaldı kendimi ısıracağım bak. Bak ben ben bu adamı yeneceğim. Ben bu adamı yeneceğim. Bu adam cezalandırılmaya hak ediyor çünkü. Hak ediyorsun sen cezalandırmayı. Pekka oynamayı da sana da yasaklıyorum. Pekka oynamayı sana da yasaklıyorum ben.
Ya, ana kule aktivasyonunu da yapayım sana istersen. Diyeceğim öldü. Dur. Sana bir taş bile vermeyeceğim. Bekle. Üç taş çeke çekeceğim ben bu herife. Aa bak. Ha. Şerefsizliklere başladı yine. Sana yasaklıyorum. Bu şerefsiz şerefsiz desteleri oynamayacaksın. Git desteni düzelt. Git ilk önce desteğini düzelt gel oyna. Ondan sonra oyna sen. Ne oldu şerefsiz? Şerefsiz. Yanlış attım. Şunu atacağım dur. Evet arkadaşlar, bu da son ma- maçtı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.